Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere parçalı fonksiyonu anlatacağım. Parçalı fonksiyon nedir? Bir fonksiyonun bazen birden fazla kuralı olabilir. Belirli aralıklarda farklı kuralı uygulamamız gerekebilir. Bu tarzdaki fonksiyonlara biz parçalı fonksiyon diyoruz. Mesela parçalı fonksiyonların grafikleri şöyle oluyor. Fonksiyon sıfırdan küçük noktalarda mesela diyelim şöyle bir grafiğe sahipken sıfırdan büyük noktalarda şöyle bir grafiğe sahip olabiliyor. Veya fonksiyonumuzda şöyle bir şey oluyor. Geliyor fonksiyonumuz bu şekilde ve bu noktada işte sabite dönüşüyor. Şuradan sonrası diyelim. Buradan geri bu şekilde azalan bir fonksiyona dönüşebiliyor. Yani bunun gibi belirli aralıklarda farklı kuralı oluyor. Burada da şu şekilde gösterilmiş bakın. A ile B arasında G fonksiyonuna gidiyor. Yani burada kuralları farklı olduğu için buraya farklı fonksiyonlar yazılmış. Aslında bunun tamamı fx fonksiyonunu gösteriyor. B ile C arasında başka bir kural, C ile D arasında başka bir kurala sahip. Parçalı fonksiyon her zaman böyle 3 tane mi kurala sahip olur? Tabii ki hayır. 2 tane de kural olabilir, 3 tane de olabilir veya daha fazla da olabilir. Parçalı fonksiyonda bu değişim noktalarına kritik noktalar deniyor. Yani şurada kuralın değiştiği noktalara kritik noktalar deniyor. Örneğimize bakalım. Fx için 3 tane kural verilmiş. Olduğuna göre f-2, f3 ve f-3'ün toplamı soruluyor. Şimdi bakalım, öncelikle kuralımızı bir inceleyelim. Eksi 2'den küçük yerlerde, yani eksi 2'den küçük sayılar için kuralımız x artı 6'ymış. Eksi 2'den büyük eşit ve 1'den küçük sayılar şu aralıkta ise x kare eksi 1 kuralını uygulayacakmışız. 1'den büyük veya eşit olan sayılar için ise x küp artı 2 kuralını uygulamamız gerekiyormuş. Şimdi buna bakarsak f eksi 2 nereye dahil oluyor? Eşitlik olduğu için buradaki ikinci kurala dahil oluyor. Eksi 2'ye eşit olduğu yerde x kare eksi 1'i uygulamamız gerekiyormuş. Yapalım. F eksi 2 eşittir. Bakıyorum x kare eksi 1, yani eksi 2'nin x gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum. Eksi 2'nin karesi eksi 1. Burası 4 eksi 1 eşittir 3. F eksi 2 3'müş. F3'e bakalım. F3 nereye dahil? F3 birden büyük olduğu, yani şu üçüncü gruba dahil. Bu şuradaki kurala dahil. O zaman F3'te ise F3'te ise x küp artı 2 kuralını uygulamamız gerekiyor. Yani 3'ün kübü artı 2. 3'ün kübü nedir? 3 tane 3'ü çarpacağız. 3 kere 3 9, 3 kere 9 27. Artı 2. Buradan eşittir 29 gelecek. Son olarak f eksi 3'e bakacağım. Eksi 3 hangisine dahil oluyor? Eksi 2'den küçük bölgededir. O yüzden ilk kuralı uygulamamız gerekiyor. F eksi 3 eşittir. Neymiş kuralımız? X artı 6 eksi 3 artı 6 diyorum. Bu da eksi ve artı olduğu için büyükten küçüğü çıkarıyorum. Büyüğün işareti yani artı 3 olacak burası. Bu üçünün toplamı istenmişti bizden. 3 artı 29 artı bir daha 3 eşittir. Ne yaptı? 3, 3 daha 6, 29 ile de 6'yı toplarsak 35 olacak cevabımız. Cevabımız A şıkkı. Diğer sorumuza geçelim. Bir cep telefonu operatörü T dakika cinsinden zaman olmak üzere görüşme ücretini FT TL fonksiyonu ile hesaplamaktadır. Fonksiyonumuzu vermiş bir parçalı fonksiyon. Burada bakın iki tane kural var. T'nin 60'tan küçük olduğu yerlerde farklı bir kuralımız var. T'nin 60'tan büyük veya 60'a eşit olduğu yerlerde farklı bir kuralımız var. Buna göre bu operatörle 80 dakika görüşme yapan bir müşteri 45 dakika görüşme yapan bir müşteriden kaç lira fazla ödeme yapar? Şimdi bakalım. Öncelikle 80 dakika için yani F80'i bulmamız gerekiyor. 80 dakika. 80 hangisine geliyor bakalım. 60'tan küçük ve 60'tan büyük dediğimize göre 80 60'tan büyük olan bölüme geliyor. T bölü 2 artı 10. Burada bakın x yerine t var. Aynı işlevi görüyor. T gördüğümüz yere parantezin içindekini yazacağız. 80 bölü 2 artı 10 eşittir. 80 bölü 2 40 yapacak. Şöyle yapalım. Burası 40 yapacak. 40 artı 10'dan da 50. Demek ki 80 dakika konuşma yapan, görüşme yapan müşteri 50 lira ödeyecek. Benzer işlemi 45 için yapalım. Tabii ki 45 için kuralımız diğeri olacak. Çünkü 45 dakika 60 dakikadan küçük olduğu için birinci kurala geliyor. T bölü 3 artı 20. Yani 45 bölü 3 artı 20 eşittir. 45 bölü 3 dedik. Burayı sadeleştirirsek, yani bu bölmeyi yaparsak burada 15 gelecek. 15 artı 20 35 yapacak. Bizden istenen bu ikisi arasındaki fark, hemen şurada çıkarmasını yaparsak 15 lira fark varmış. Diğer örneğimize bakalım. Fx eşittir demiş. Yine bir parçalı fonksiyon vermiş. Burada 3 tane kural var. Bu fonksiyonda şöyle bir eşitlik varmış. Eksi 3'ün görüntüsüyle 0'ın görüntüsü eşitmiş. Yani f eksi 3 ile f0 birbirine eşitmiş. F6'yı soruyor. Dikkat ederseniz burada bilinmeyen bir m var. M sayısı var. Bu m'yi bulmamız gerekiyor önce. Bunu da nasıl bulacağız? Şu verilen bilgiden yararlanarak bulacağız. Önce bir f eksi 3'ü yazalım. Şimdi eksi 3 verilen aralıklardan kaçıncı kurala denk geliyor bakalım. Eksi 2'den küçük yerler için birinci kuralımız uygulanacakmış. Eksi 3 de eksi 2'den küçük olduğu için ne yapacağım ben? Mx artı 2 kuralını uygulayacağım. O zaman yazalım şu şekilde. F eksi 3 eşittir mx artı 2. Yani x yerine eksi 3 yazarsam eksi 3m olur burası. Artı 2. F0'ı da yazalım. F0 hangi aralığa giriyormuş bir bakalım. Eksi 2'den büyük, 3'ten küçük aralığına geliyor. O zaman 3x eksi m'dir bunun kuralı. 3x eksi m dediği için 3 çarpı 0 eksi m eşittir. Ne oldu burada? Şu 3 çarpı 0 0 yaptı. Geriye eksi m kaldı. Bize verilen özelliğe bakarsak f eksi 3 ile f0'ın birbirine eşit olması gerekiyor. Yerleştirelim bunları. F eksi 3'ü biz eksi 3m artı 2 bulmuştuk.
Eşittir. F0'ı da eksi m bulmuştuk. Bunlar birbirine eşitmiş. Eksi 3m'yi sağ tarafa alalım. Bu tarafta sadece 2 kalsın. Burası eksi m artı 3m olur. 2 eşittir. Burada da 2m kalır. Her iki tarafı 2'ye bölersek m eşittir 1 çıkacak. Şimdi m'yi bulduk. M'yi 1 bulduk. Bizden istenen ne? F6. F6'ya bakalım. F6 hangi kural uygulanmalı? 6 3'ten büyük olan bölümdeki kural. Yani şu üçüncü kuralı uygulamamız gerekiyor. M bölü 2 x artı 1. Şimdi biz m'yi 1 bulduğumuza göre yerine yazabiliriz. 1 bölü 2. Yanındaki x bunun çarpım şeklindedir aslında. X yerine ne yazacağım ben? 6 yazacağım. F6'yı sorduğu için. Artı 1 geliyor. Şimdi burası 6 bölü 2 3 yaptı. 3 artı 1'den de cevabımızı 4 olarak buluyoruz. Diğer soruya bakalım. Evet, son sorumuz. Bir mağaza müdürü satış bölümünde çalışan personele ödeyeceği maaşı aşağıdaki fonksiyon ile belirlemektedir. X satılan ürün sayısı, fx maaş olmak üzere bu şekilde bir parçalı fonksiyon var şeklinde tanımlanıyor. Buna göre 22 ürün satan bir personel 8 ürün satan bir personelden kaç lira fazla maaş alır? Önce bir A şıkkını yapalım, sonra B'ye geçelim. 22 ürün satan bir personel. Şimdi X satılan ürün sayısı. O zaman birincisinde 22 ürün satan personel için X'imiz 22'dir. 22 hangi aralığa denk geliyor bakalım. 20'den büyük olan, yani şu üçüncü aralığa geliyor. Birinci kural 10'dan küçük x'ler için geçerli. İkinci kural 10'a eşit veya 10'dan büyük, 20'den küçük x'ler için geçerli. Üçüncü kural da 20'ye eşit veya 20'den büyük x'ler için geçerli. Bizim de birincisinde 22 ürün olduğu için kuralımız üçüncü kural. Yani F22 için uygulamam gereken kural 40x artı 1300. Bu da 40 çarpı 22 artı 1300.
Bu işlemi yaparsak burası 880 çıkacak. Artı 1300 eşittir. Şöyle toplamayı yapalım. 8 geldi. 8, 3, 11 geldi. 2180. 22 ürün satan personel 2180 lira maaş alıyormuş. Şimdi 8 ürün satan personelin alacağı maaşa bakalım. F8. Bunda birinci kuralı uygulamamız gerekiyor. 10'dan küçük olan satışlarda birinci kural geçerli. 20x 20 çarpı 8 artı 1500 eşittir diyelim. Burası 160 yapacak. Artı 1500 eşittir. Toplayalım. 0, 6, 6, evet. 1660. Evet, 1660 lira maaş alıyormuş. Şimdi bu ikisi arasındaki farkı soruyor. Çıkarma işlemini yaptığımızda onu da şuraya yazalım. 2180 eksi 1660 eşittir diyorum. Şuradan ne geliyor? 20. Neyse, çıkarmayı tam yapalım buradan. 5. 520 lira fazla maaş alıyormuş. Evet, bu A şıkkı. Şimdi burayı temizleyeceğim. B şıkkına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi B şıkkını yapmaya çalışalım. B şıkkında diyor ki 1820 lira maaş alan personel kaç ürün satmıştır? Bu şıkkı, bu soruyu çözerken çok dikkatli izlemenizi istiyorum. İşlemler biraz tane tane yapmamız gereken, her adımına dikkat etmemiz gereken işlemler. Bunu bulabilmek için 3 tane grubu da, yani 3 tane kuralı da kullanacağız. Şimdi öncelikle birinci durum diyelim. 3 tane durum var çünkü burada. Birinci durum.
Birinci durumda ilk kuralımızı düşüneceğiz. X'in 10'dan küçük olduğunu varsayıyoruz. Yani satılan ürünün 10'dan küçük olduğunu varsayıyoruz. Bu kabulümüz. Bu şekilde olduğunda kural neydi? 20x artı 1500'dü. O zaman bu kişinin alacağı maaş 20x artı 1500'dür. Bunun neye eşit olmasını istiyorum? 1820'ye. Amacım kaç ürün sattığını bulmaktı. Şimdi 1500 diğer tarafa atalım. 20x eşittir. 1820'den 1500 çıkardığımızda 320 kalıyor. Her iki tarafı 20'ye bölmem gerekiyor. Bunlar gitti. X eşittir. Ne kaldı bakalım. 2'ye böldük. 16. Evet, sıfırlar gitti. 32'yi 2'ye böldük. 16. X 16 bulduk. Burada dikkat etmeniz gereken şu. Biz başta ne demiştik? X'in 10'dan küçük olduğunu varsaymıştık. Ama biz ne bulduk? X'i 16 bulduk. O zaman diyoruz ki böyle bir durum olamaz. Yani birinci duruma uygun değil. Hemen ne yapacağız o zaman? İkinci durumu inceleyeceğiz. İkinci duruma uyacak mı ona bakacağız. İkinci durumda x'in 10'dan büyük eşit ve 20'den küçük olduğu durumunu kabul ediyoruz. Bu şekilde olduğunu kabul ediyoruz. O zaman kuralımız 30x artı 1400 olacak. Bunun biraz önceki yaptığımız işlemle aynısını yapıyorum. 1820'ye eşit olma durumunu inceliyorum. Acaba x kaç olursa 1820 olur. 1400'ü diğer tarafa atıyorum. Burada 30x kalıyor. 1400'ü çıkardığımızda buradan 420 kalacak. Her iki tarafı 30'a bölüyorum. 30'lar gitti. X eşittir. Şurada sıfırlar gitti. 42'yi 3'e böldüğümüzde 14 geliyor değil mi? Evet. X eşittir 14 geldi. Peki bu sağlıyor mu? İlkinde biz ne kabul ettik? 10'dan büyük, 20'den küçük olsun diye kabul ettik. Evet, 14 tam da söylediğimiz aralıkta. Demek ki aslında bizim cevabımızı bulduk. Cevabımız 14'müş. Ama bir de üçüncü durumu inceleyip nasıl bir şeyle karşılaşacağımıza bakmak istiyorum. Üçüncü durumu da şuraya, evet şuraya sığar. Üçüncü durum. Üçüncü durumda x'in 20'den büyük eşit olduğunu kabul ediyoruz. İlk başta bunu yazıyoruz. 40x artı 1300 bunun kuralı da. 40x artı 1300 eşittir 1820 diyoruz. 1300'ü diğer tarafa attık. 40x eşittir. 1820'den 1300'ü çıkardığımızda 520 kalıyor. Her iki tarafı 40'a böleceğiz. 40'lar gitti, sıfırlar gitti. Buradan x eşittir 52'yi 4'e bölersem 13. Evet. Peki 13 20'den büyük müdür? Hayır, 20'den büyük değildir. Bu da sağlamadı. Sağlayan tek cevabımız zaten bir tanesi sağlar. Bunlardan birden fazlası sağlarsa bir yerde işlem hatası yapmışız demektir. Cevabımız 14'müş. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bu videoları genellikle geç saatlerde çektiğim için işlemlerde biraz tutukluk yapabiliyorum. Bu sebeple sizden özür diliyorum. Okul derslerinize yetişebilmek için, okul derslerinizle paralel devam edebilmek için mümkün olduğunca hızlı bir şekilde videolar çekmeye çalışıyorum. İlerleyen dönemde bunları çok daha güzel geliştirip yayınlamayı düşünüyorum. Fakat şu sıra bu şekilde olacak. Affınıza sığınıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.